Coin ve en iyi kripto yatırım
Gönderelim 56. bölüm sebebiyle. Nasıl gidiyor?
Yoğun.
Yoğun değil mi? Bayağı bir yoğun.
<laughs> Dün geceden beri işleri bayağı bir yoğunlaştırdın. Bence direkt girelim.
Valla bayağıdır yoğun bence. Skriniar'dan beri yoğun. Ne hissettin o haberi yapınca?
Skriniar mı?
Böyle gördün. Benim bildirimler genelde açık bizim ekipte. Patronda da açık. Atıyorum bazen mesajı. Dit diye böyle mesaj geliyor ekranına.
Tadic'te hissettiklerimi hissettim.
Öyle mi?
Öyle söyleyeyim.
Çünkü beni çok kişi aradı o gün. Ben öğle saatlerinde hastaydım bu arada işte. Hastalığın ikinci günüydü. 38-38,5 ateş vardı. Yaptım. Kenara koydum telefonu. Bir baktım böyle 70'e yakın cevap arama gelmiş. Çünkü kimse inanmadı. Acayip bir transfer hikayesi oldu benim için de.
Evet.
Ya Kerem Ali Gülseven yanıyor yazsam biz okurduk mu kardeşim, o kadar uzun uzun yazmana gerek yok. Yanıyor yazsaydın da biz anlardık zaten ya. Yani öyle uzun uzun yazacağına yok Arap Ligi cart cırt ıvır zıvır hep direkt yanıyor yaz, biz anlarız.
Onunla başlayalım istiyorsan.
Tamam, Skriniar detaylarını alalım. Nasıl oldu bu süreç?
Ya ben uzun süredir söylüyorum. Hani o detaydan onu anlatırız da. Şu an kiralık kontenjanı boşaltmasını bekliyorlar. İşte sakatlık geçemedi vesaire. Geldiği gün akşam yemeğini yedi işte yerleşti oteline. Sabahına sağlık kontrolüne girdi. Sağlık kontrolünün olduğu günün akşamı da zaten sözleşme imzaladı. Yani işi bitirdi Fenerbahçe. Şimdi Galatasaray bunun benzeri konuşuluyordu çünkü. Burada Galatasaraylı taraftarların kızdığı tarafı aslında haklı. Galatasaray medyasına kızmakta haklılar. Çünkü neden? Anlaşıldı. Kiralama limitinin açmasını bekliyor diye haberler vardı. Hatırlıyor musun? Buraya bir tepki göstermeleri çok doğal. Ama burada Fenerbahçe ne farklılık yaptı? Skriniar konusunda gitti, aldı, getirdi, imzaladı
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yağız haberciliğiyle bak. Galatasaray camiasına karşı, yani Galatasaray camiasının Yağız'a büyük bir antipatisi varken işiyle, iş yaparak, hani öyle sağ sol ıvır zıvır değil, Galatasaray camiasının sempatisini kazandı adam. İş yaparak kazandı. Doğru haber vererek kazandı. Hani algı, börek, ıvır zıvır değil. Gitti gerçekten Galatasaray'da Galatasaray medyasının yapamadığını kendi yaptı. Habercilikle kazandı onu. Bu respect abi. Bu respect. Çünkü iki zıt camia, iki taraftan da sevilmek spor medyasındaki bir adam tarafından çok zor iş. Helal olsun.
ve beklemeye geçti. Süreç böyle işlemesi gerekiyor. Sonuçta Skriniar 15 tane yok. Bir tane var. Böyle olunca da Fenerbahçe bitirdi getirdi. Şu an Paris Saint Germain'den geri dönüş bekliyor. Hep şey soruluyor. Ben söyledim ama bir kez daha yineleyelim bunu. Ya limit açamazlarsa ne olacak? Burada Bernat'ta yaptılar aynısını. Kiralıktı normalde. Bonservisiyle transferini gerçekleştiriyorlar. Yine eldeki kiralık oyunculardan birinin ya kira sözleşmesini feshedip geri çağıracaklar veyahut kirada olan bir oyuncunun bonservisini kirada olduğu kulübe alması için sunacaklar.
Olay bu kadar net. Durum şu anda bundan ibaret. Bunu bir an önce çözmesi için haber bekliyorlar. İşte bir tanesi Çerendur. Birden fazla kiralık oyuncuları var. Şey konusuyla ilgili çok tweetler vardı. O da bence açıklanmaya muhtaç bir konu. 21 yaş konusu. İşte etkilemiyor vesaire diyor. O listedeki oyuncular var 6 yaş gruplarında. Onların bazıları değişen talimat gereği etkilemiyor. Ama burada temel bizim takılmamız gereken konu şu. 6 tane yurt dışına oyuncu kiralama hakkı veriyorlar sana. O yüzden burada da işte bir şekilde Kolo Muani'yi çözdüler. Orada çözüm aracı Bernat'tı. Aynı şekilde Skriniar'ı da çözmek istiyorlar. Fenerbahçe oyuncuyu kiraladı. Satın alma opsiyonu var. Zorunlu opsiyonu yok. Bonservisiyle gelmedi. Maaşın da tamamını Fenerbahçe ödeyecek kalan sürede.
O zaman dün akşamdan beri bu transfer dönemini daha da sıcaklaştıran ana konuya, yani beklenene geçelim. Anderson Talisca hikayesi an itibariyle gerçeğe dönüşüyor gibi duruyor.
Bak gözlerimin içine. <laughs> Bak gözlerimin içine. O zaman Anderson Talisca Fenerbahçe'de. Bunu bekliyordum.
Evet, tam olarak bunu söyleyebilirsin, evet.
Bunu Insider'a nasip olsun diye çok bekledim. Fenerbahçe transferi bitirdi gece, geç saatlerde. Maçtan sonra bitirdi. Anlaşma sağlandı. 1,5 yıllık olacak. Bonservisiyle geliyor. Bugün sabah saatlerinde biz programa girerken Al Nassr'la sözleşmesini feshetti. Bugün de yine biz bu programın içindeyken İstanbul'a gelecek. Nihayete eren bir transfer oldu. Ekim-Kasım'da ilk burada haberleştirdiğimizde. Ancak öyle bir nokta oldu. O kadar uzun sürdü ki 5-6 Ocak'ta Arabistan'a gittiler. Kendi menajeriyle beraber, Türk temsilcileriyle beraber. 20 gündür adamlar orada yaşlandı ama sonunda iş bitti. Fenerbahçe ile 1,5 yıllık sözleşme imzaladı. İstanbul'a geliyor. Yine dün o haberi yaparken biz şöyle birden fazla gelen bir soru vardı. O da opsiyon olacak mı Fenerbahçe'nin? Ben de 1,5 yıl haberini yaptıktan sonra opsiyonunu sordum haklı olarak, merak ettim. Ya dedim hani coşarsa, uçarsa, kaçarsa bu adam ne olacak diye, yani opsiyon olacak mı? Opsiyon gönüllerde dediler. Yani bir problem olmayacak ama bir madde
Yani ya yedik. Sevmem böyle gönül işlerini koyayım. Hiç sevmem böyle gönüldür ya. Hiç benlik işler değil.
olmasını ben bekliyorum. Ondan da bahsedelim. 1,5 sene boyunca Fenerbahçe'nin formasını giyecek Anderson Talisca. Al Nassr'da kazandığı paranın aynısını Fenerbahçe'de kazanacak.
Yani Talisca'yı son kez Insider'a aldık diyebiliriz konu olarak.
Evet. Aynen. Büyük ihtimalle öyle olacak.
Peki şimdi iki stoper transferi oldu. Diego Carlos, Milan Skriniar, Talisca mevzusu da iyi bir şekilde kapandı.
Evet.
Artık Fenerbahçe'de sol bek bekleniyor. Orada gelişmeler neler?
Sol bek bekleniyor çünkü rutinde sol bek bekleniyor. İki stoper Talisca, sol bekten bahsediyordum. Osayi imzalamıyor. Hala da imzalamadı. Son teklife de cevap vermedi. Osayi'de hiçbir ilerleme yok. Osayi'de bir acil çıkış planı olursa bir sağ bekte almak istiyor Fenerbahçe. Bu işin sağ bek tarafı. Çünkü birazdan geçeceğiz. Sosyal medyada çok fazla dezenformasyon yapılıyor. İşte Galatasaray'la adı yazılan her oyuncuyu Fenerbahçe'ye yazıyorlar. Fenerbahçe'yle yazılanı Galatasaray'a yazıyorlar. Buradan çünkü güzel bir anonim hesaplar ekmek buldular kendilerine iletişim anlamında ve insanları yanlış yönlendiriyorlar. O yüzden bu Fenerbahçe'nin sağ bek konusunda birazdan daha detaylı konuşuruz ama girizgah Bu şekilde. Sol bek ise Fenerbahçe'nin şu anda olmazsa olmazı. Kesin almak istiyor. Ama diyeceksin ki kontenjan ne olacak? Burayı çözmeye çalışıyor. Belki de Fenerbahçe yönetiminin ne maddi sorunu var, ne manevi bir problemi var, ne bir kafa karışıklığı var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tek sıkıntısı belki de an itibariyle yabancı kontenjanını isteklerimize göre nasıl bu sürece entegre ederiz? Nasıl bu süreçten her istediğimiz oyuncuyu alarak
Abi ne yiyeceğiz derde bak ya. Ne yiyeceğiz biz? Kimden çıkabiliriz ki? Oosterwolde'yi dondurdum. Diyelim. Bekao'yu dondurdum. Kostic'i de gönderdim. Oğlum size diyorum ki gelin şu Livakovic'ten çıkalım. Berke çekelim. Dinleyin beni, yangın yapalım.
bir şekilde sıyrılıp kontenjan problemine takılmayızı çözmeye çalışıyorlar. Bu konuda gelişmeler olabilir. Fenerbahçe'nin isim de vereyim. Savunma hattından Djiku'ya teklifler var. Djiku'yu isteyen takımlar var ama tabii Fenerbahçe bu teklifleri değerlendirmeye almış
Oo. Gitsin abi. Gitsin diyenler. Gönder.
vaziyette değil. Oyuncu da değerlendirmeye almış vaziyette değil. Ama Djiku'yu isteyen, durumunu soran takımlar var. Şu anda Fenerbahçe'ye bir teklif gelmedi. Fenerbahçe orada bir rota değişikliği yapıp Djiku'yu gönderir mi? Bu şu anda daha çok taze bir bilgi olduğu için henüz bu konuda bir yorum yapmak doğru olmaz. Ama Djiku'nun isteyenleri var. Özellikle Fransa'dan menajerini arayan kulüpler var. Nedir durumunuz? İki tane stoper aldı Fenerbahçe. Ayrılmayı düşünüyor musunuz? Gibi gibi birçok soru var. O yüzden bunu da böyle bir parantezin kenarına koyalım.
Şimdi yabancı kontenjanı açmak diye konuşunca akla gelen ilk isim, çok fazla haberler çıkıyor. Saint-Maximin.
Doğru.
Artı onunla beraber acaba bir kanat transferi de olur mu?
Kalsın ya.
Ama bu tabii ki yabancı sayısıyla alakalı bir durum.
Hedef sol bek önce. Sol beki almak istiyor Fenerbahçe. Ama Maximin ya şimdi dün mesela o maça girmemiş olsa, oynamamış olsa Maximin büyük ihtimalle ben derdim ki menajeri çünkü İstanbul'da. Hani bu hafta bir ayrılık olabilir vesaire ama dünden sonra bir durdu herkes böyle ve beklemeye geçtiler. Ama transfer dönemi sonuna kadar ben her şeyin gebe olduğunu söyleyeyim Maximin konusunda.
Kalsın abi, kalsın.
Süreci
Abi Talisca çok deli kaçırır onu. Bak. Talisca buradan böyle tık atacak. Maxi buradan zık. Bak bak bak. Talisca, Maxi. Talisca buradan tık buraya. Maxi tık yapar. Anlan.
Yapacak böyle döne döne pat.
Takip edeceğiz. Menajeriyle görüşüyoruz. Menajeri biz geldik, evet görüştük dedi. Ama bir ayrılık veya başka bir noktada bir tasarrufumuz, bir anlaşmamız, bir söz kesmemiz olmadı dedi. Bu bilgiyi verelim. Onun dışında da Maximin Fenerbahçe'den ayrılmazsa işte az önceki o yabancı durumunu bir kez daha gündeme getirmemiz gerekecek. Bir kez daha fikir jimnastiği yapmamız gerekecek.
Kim olacak o zaman diye.
Yani ben de çok kestiremiyorum onu açıkçası söylemek gerekirse.
Bir de bir Bazumana Traore ismi var.
Doğru.
Bir yatırım transferi gibi daha çok.
Yatırım transferi o. Yatırım transferi. Fenerbahçe bir teklif yaptı 8 milyon euro civarında, reddedildi bu teklif. Çift tane istiyor kulübü Hammarby. Oyuncunun menajeri 4 gün önce İstanbul'daydı. 2 gün
Tam 8'i veren onu da verir koyayım. 18 yaşında verelim ya.
kaldı burada. Fenerbahçeli yetkililerle görüştü. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Ancak kulübü iyi bir bonservis bedeli bekliyor. Dediğim gibi 8-9 civarında bir resmi teklif gönderildi Fenerbahçe'den. Bu teklif reddedildi. 10
Ali Koç. Al Bazumana Traore'yi, arabamı vereyim. Ciddi teklif. 1,5 milyon lira yapıyor arabam. Vallahi veririm. Benim arabamı mı ne yapsın? Binsin diye vermiyoruz koyayım. Mısınız nesin? Senin arabanı ne yapsın diyor.
plus bonservis bedeli
50 bin eurosunu ben veriyorum lan transferin. Daha ne yapayım?
istiyor Hammarby.
Dün dış basında Mika Faye ismi çıktı. Artı Pavlovic konusu da hala sorulan bir şey. Yani şöyle, Fenerbahçe sol ayaklı bir stoper hala arıyor mu? Bence soruların ışığında bu oyuncuların adının çıkması ve hala Pavlovic'in anılıyor olmasının sebebi bu. Üçüncü bir stoper tasarrufu olacak mı?
Şu an hedef dediğim gibi iki stoper, bir sol bek, bir Talisca'ydı. Ayrılıklara göre şekillenebilir ama şu anda öyle bir durum yok.
Son sorum o zaman Dušan Tadić.
Dušan Tadić hala bekliyor. Kontrat bekliyor Fenerbahçe'den. Fenerbahçe henüz herhangi bir noktada değiller Dušan Tadić'le. Dušan Tadić de sezon sonuna kadar teklifleri bekletme kararı aldı. Ha, Fenerbahçe gider Mart'ta Nisan'da biz seninle uzatmayacağız, görüşme yapabilirsin der. O zaman bu tarihi geriye çeker. Ama Fenerbahçe'den bir geri dönüş almadığı takdirde beklemeye devam ediyor. Geçen hafta bir daha aramış Ajax. Sürekli arıyorlar. Yani ne olursa olsun gel, geri dön. Sana farklı bir planlama çizdik. Futbolcu olarak başlayacaksın. Ardından akademimize gireceğin, ardından teknik direktör ve antrenör olarak kariyerine devam edeceğin bir prototip çizdik sana dediler. Bu da geçen hafta söylemiştim, 2+2'lik teklifinde temeli bu oluşturuyor zaten. Dušan Tadić konusu da böyle.
Kanat demişken Cengiz Ünder de ayrılık meselesi olan bir oyuncu.
Evet, Torino Fenerbahçe teklife bir dönüş yapmayınca o bölgede farklı iki alternatif belirledi. O yüzden Cengiz konusunu biraz askıya almış vaziyetteler.
Yurt dışı transfer ayağı böyle ama Cengiz Ünder'le alakalı yurt içinde de olası bir gelişme var mı?
Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin arasında bir temas oluştu. Bu temas kiralık üzerine. 1,5 yıllık bir kiralama olacak. İki kulüp anlaşmaya vardı şartlarda. Maaşı Beşiktaş'ta
Baba bunu hak ettiniz ya. Vallahi bak. Ben bu Beşiktaşlı kardeşlerimi yerim. Bu hak edildi abi. Ha yani bu adamlar daha ne yapsın koyayım ya. Ulan bir Galatasaray'dan puan almanız kaldı. Vallahi bir o kaldı ya. Biz de baharlar gördük, sende ne kışlar. Durursa burada dursun kalbim Beşiktaş. Beşiktaş ev mi böyle Beşiktaş? Kalbim Beşiktaş.
Her köşende zaferler, şampiyonluklar.
Yok kaldı be. Yok kaldı be.
Beşiktaş'ta Fenerbahçe ortak ödeyecek. Biliyorsun yılda 4 milyon euroluk bir rakam kazanıyor. Bu kazandığı rakam da yaklaşık ikinci devrede 2 milyon euro gibi bir rakam olacak. Torino'ya gitseydi de bu rakamı Torino ödeyecekti. Burada da Beşiktaş'ta Fenerbahçe bir paylaşım yapacak. Kulüpler kiralık transferi konusunda 1,5 yıllık her konuda anlaşmaya vardı.
Ulan bunlara böyle böyle diyoruz. Cengiz Ünder gidiyor. Bunlar Galatasaray'dan puanı alıyor, tamam mı? Her şey tıkırında. Galatasaray'ı biz de yenmişiz. Puan farkı sıfırlanmış. Yenersek artık şampiyonluğa emin adımlarla gideceğiz derken 89'da sağ kanadın dışından Cengiz Ünder plaseyle bize bir koyuyor mu?
Beşiktaş Cengiz Ünder'le görüşecek. Cengiz Ünder'in de onayını alırsa transferi bitirecek. Ardından da Cengiz Beşiktaş'a katılacak. Şu anki planlama bu yönde. Programın ortalarına gelmişken sponsorumuz Bitlo'ya da teşekkür.
Sport Plus aboneliği hediye. Ödülden faydalanmak ve diğer kampanyaları da görmek için de üye olduktan sonra kampanyalar sayfasını ziyaret edip detayları inceleyebilirsiniz.
Açıklamadaki linkte SD koduyla Bitlo'ya üye olarak Bitcoin ve kripto yatırımlarına başlayabilirsiniz. Hatırlatman için de sağ ol. Programa devam edelim.
Fenerbahçe'yi kapıyoruz. Galatasaray'a geçebiliriz. Enteresan bir başlığımız var. Fenerbahçe'nin transferini sonuçlandıramadığı Tuta'nın adı Galatasaray'la anılmaya başlandı.
Eintracht Frankfurt'a masaya 20 milyon euroyu koyduğunda Fenerbahçe'nin de teklifi 15 artı 3'tü. Biraz daha yukarı çıkın verelim dediler. Biraz daha yukarı çıktı. Fenerbahçe anlaştı oyuncuyla. Şimdi geçmişe dönmeyeyim de bir küçük girizgah yapayım. Oyuncu daha sonra kaldı kulübünde. Ayrılmak istemedi. Hem ailevi sebeplerden dolayı hem eşi yeni doğum yaptığı için hareket etmek istemediler. Menajeri de gitmişti oraya. Avukatı da gitmişti. O görüşmeler devam etti. Ardından şu an için stabildeler. Fenerbahçe Skriniar transferini bitirdikten sonra Galatasaray'da futbol şubesinden bir yönetici oyuncunun menajerini arıyor. Tuta'nın menajerini ve teklif yapıyor. Bize gelir misiniz diye. Onlar da diyor ki biz hani ilk girişim yaptığı dönem Fenerbahçe zaten hani ayrılmayı buradan arzu etsek kulüp anlaşmıştı. Fenerbahçe'ye gidecektik. Biz şu anda burada kalmak istiyoruz diyorlar. Telefonu kapatıyorlar. Dün değil Evvelsi gün yine aramışlar Tuta'yı. Bu kez şöyle aramışlar. Türkiye'den bir menajere Galatasaray yetki veriyor. Tuta için yetki veriyor. O menajer de gidiyor bir daha Tuta'nın menajerini arıyor. Tuta'nın menajeri de diyor ki bizi birkaç gün önce aradılar. Aradıktan sonra da biz cevabımızı verdik. Hani siz bir daha aramışsınız sağ olun ama bu cevabımız şu an için değişmeyecek.
Bence bir kere daha arayın. Bir kere daha arayın. Bir tur daha arayın bakalım daha ne diyor.
Değişirse biz tekrar sizinle temasa geçeriz diyorlar. Tuta konusunda da Galatasaray'ın girişimi buydu. Onun dışında kim vardı başka stoperde? Pavlovic dedin. Pavlovic teklifi zaten reddedilmişti. Bunu Geoffrey Moncada da açıkladı basına. Başka stoperde konuşulan isimler. Benim bir tane Fransa'dan adayım var. Çok yeni ama daha. Fransa'dan bir isim var Galatasaray'ın stoper listesinde. Ama Galatasaray oraya hamle yapmak için Nelsson'u elden çıkarma düşüncesinde uzun süredir. Ama Nelsson'a gelen teklifleri de reddettiler. Mesela Rennes haberi yapmıştık, reddedildi. Serhan Türk var. Sevgili Serhan abi bir haber yaptı. Anderlecht. Reddedildi o da. O yüzden bunları reddettiği sürece kontenjan ve stoperdeki nicelik anlamında da orada bir yer açamıyorlar kendilerine.
Bek konusu da gündemde Galatasaray'da.
Evet.
Hatta Fenerbahçe'nin de ilgilendiği iddia edilen Kyle Walker-Peters ismi çok fazla geçiyor. Burada detaylar neler?
Fenerbahçe'nin şu an bu oyuncu ilgisi
Ya Twitter tayfa beni şu konuda çok büyük kopartıyor. Kyle Walker Peters'la Kyrie Walker'ı karıştırıyorlar. Altıma işiyorum gülmekten. Müthişler koyayım. Gerçekten müthişler.
yok. Ekstra kahramanlık hikayeleri yazmak için tweetler atmaya da gerek yok. Ama inanıyor işte insanlar. Çünkü görüyorsun yaşananları, süreçleri. Fenerbahçe Skriniar konusu böyle bir konu değildi. Yani Kyle Wall, şimdi yazıyorlar mesela Galatasaray'ı bir oyuncuyu ardından Fenerbahçe'ye veyahut Fenerbahçe'ye yazıyorlar ardından Galatasaray'a. Bu doğru bir metot değil. Yani bunu kimlikleriyle yapsalar bu gazetecilik olur. Ama kimliksiz hesaplarıyla yaptıkları için şey duruyor yani. Eğreti duruyor ve kötü duruyor ve yalan yani. Hani. Ha bir ilerleyen dönemde bir gelişme olur, bir şey olur, farklı bir durum olur. Zaten haberini yaparım ben. Hani problem değil. Bunu haberi kenara ayıklama falan filan durumu değil bu. Ama durduk yere su bulandırma diyoruz biz buna. Gerek yok. Ha Galatasaray doğru ilgileniyor. Oyuncuya sadece Galatasaray değil teklif yapan. Premier Lig'den de teklif yapan takımlar var. Çünkü 6 ay sonra kontratı bitiyor oyuncunun. Kiralık yazanlar olmuş. Bu teknik olarak mümkün değil diye çok yazan var ama bunun teknik olarak mümkün olduğu bir senaryo var. Fenerbahçe bunu Alioski'de yapmıştı hatırla. Artı bir opsiyon olduğu sekansta. Ancak şu anda bir anlaşma yok. Oyuncu Türkiye'ye sıcak bakıyor ama daha biten bir durum yok.
Dün itibarıyla da Galatasaraylıların en çok sorduğu isim Marcus Rashford.
Hatta Rashford Beşiktaş haberleriyle de anılıyor. Hani genel pencereden bir bakmak lazım Rashford'a.
Galatasaray Asensio gibi onun da durumunu sordu ama Asensio'da bir ilerleme olmadı. Marcus Rashford'la görüşüyorlar. Bugün Relevo bir haber yapmış, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın girişimleri sonuçsuz kaldı diye. Bir gelişme yok, bir girişim de yok ama işte bu tarz haber çıkınca ya haklı olarak oradaki Galatasaraylı arkadaşlarımız da diyor ki ya bunu iki tarafa da yazıyorlar. İnanmak istediğine inandığın için çünkü böyle oluyor. Kyle Walker-Peters da birazcık bununla alakalı. Aynı şekilde Rashford'da da konu bu. Ben bir tane ekstra bir bilgi vereyim. Galatasaray Rashford'a ilgileniyor ve şartlarını zorluyor. Ancak Premier Lig'den bir oyuncuyla daha ilgileniyor Galatasaray. Şimdilik bunu söyleyeyim. Bir ilerleme olursa ismini de vereceğim. Premier Lig'den yıldız bir oyuncuyla daha ilgileniyor Galatasaray.
Galatasaray'ın genel transfer stratejisinde bir sağ bek, stoper ve bir kanat oyuncusu. Hani Rashford ilgisiyle de baktığımızda böyle.
Evet.
Asensio da aslında Mertens pozisyonunda bir oyun kurucu gibi de olabilir. Aslında bayağı pozisyon aranıyor gibi.
Dışlanan çocuk haline geldi Asensio Paris Saint-Germain'de. Kimse istemiyor çocuğu.
Joao Felix mi istiyormuş Galatasaray? Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bak troll bir yana ben Joao Felix'in bizim ligde olacağını düşünüyorum. Oynar yani bizim ligde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, işte İspanya'dan bazı kulüpler, Premier Lig'den bazı kulüpler. Bu kadar gerçekten devre dışı kalacak bir oyuncu muydu? Bilmiyorum, emin değilim. Galatasaray'da rakamı sorduktan sonra bonservisle vermek
Ya şu fiziksiz makarasını biz salalım ya. Yani beyler tamam bizim lig fizik ağırlıklı oynanan bir lig de. Yani Joao Felix'ten bahsediyoruz. Adam Chelsea görmüş, Barcelona görmüş, Atletico Madrid görmüş. Tamam belki çok iyi işler yapamamış ama olmayacak mı yani şimdi?
istedikleri için ekstra bir hamle, hareket yapmadı. Rashford konusunu anlattık zaten. Sağ bekle stoperde dediğim gibi adaylar var. Özellikle stoper Fransa'dan bir aday var. Ekstra konuşulan isimlere. Bir de dediğim gibi Premier Lig'den bir yıldızın peşindeler.
Barış Alper'in West Ham
Rafa Silva çok mu etli butlu bir adam? 3 metre mi Rafa Silva? Rafa Silva ile Joao Felix arasında uçurum mu var? Rafa Silva oynuyor.
Ya da Mertens.
Rafa Silva oynuyor abi. Torreira'yı bunun içine katma. Torreira daha çok... Torreira sert adam lan koyayım. Torreira vurdu mu 3 metrelik adamı yıkar.
ihtimalini sorsam sana.
Şu anda zor ya. Çünkü yaz transfer döneminde de Nottingham Forest teklif yapmıştı 20+5. West Ham da yine oyuncunun menajerini arıyor. Kulüp menajer görüşüyor. Menajer Galatasaray'a söylüyor. Tekrar kulüp menajer, menajer West Ham. Süreç böyle ilerliyor. Galatasaray West Ham'a oyuncuyu satmayacağız. Satın alacaksanız da bizim istediğimiz rakam bu diyor. Ondan sonra West Ham dönmedi. Geri dönüş yapmadı bir daha.
Beşiktaş'a geçelim. Graf ve ekibinin gelmesiyle beraber Beşiktaş'ta bir transfer harekatı da başlayacaktır diye düşünüyorum.
Başlayalım hemen.
Orada aranılan Pozisyonlar ve varsa isim tabii ki alırız.
Gurbetçi arayışındalar şu an. Türk kadrosunun kalitesini arttırmayı düşünüyorlar. Emirhan Demircan, Bayern Münih takımından
Hatırlıyor musunuz Emirhan Demircan değil mi bizim FM'den? Altınordu kariyerinden. Bayern Münih'ten kiralamıştık. Yapamamıştı.
teklif yaptıkları bir oyuncu. Oyuncu sıcak bakıyor Beşiktaş'ta oynamaya. Eduard Graf'ın verdiği listede sadece Almanya'da yaşayan Alman pasaportlu ama Türk asıllı oyuncular değil. Onun dışında o bölgede daha önce Dortmund'da çalıştığı dönemde o bölgedeki oyunculardan da ciddi bir kanat listesi var. 5 tane isim vermiş Solskjaer'e. Yönetim
Niye oğlum siz Oğuzhan'ı da Chelsea, yo Arsenal altyapısından almamış mıydınız Oğuzhan Özyakup'u? Tutar abi böyle adamlar yani tutmama niye tutmasın ki?
de bu isimlerle şu anda görüşme halinde ama henüz somut bir durum olmadığından bahsedelim ama bence Beşiktaş özellikle dünden sonra bu hafta içi bizim isim yazacağımız, hatta anlaşma sağladığını da
Abi Gökhan Töre'yi ayrı tutacaksın. Gökhan Töre gelmeden önce milli takımda oynuyordu. Ben daha çocuk vardı Gökhan Töre'nin döneminde. Sercan Sararer miydi neydi? Onların ikisi aynı dönem gelmişti galiba milli takıma. Gökhan Töre falan filan. Onlar Bundesliga'da zaten oynuyordu o çocuklar. Aynı değil ama Oğuzhan Arsenal'de oynamıyordu. Olcay Şahan'a da gittiler mesela onlar bu şekilde. Yani o kafaya bürünmüş Beşiktaş yine. O takımla amına koyayım feda feda dediler ama 2 sene sonra o kadronun çok büyük ekmeğini yedi Beşiktaş. O kadronun üstüne Taliscalar işte Cenkler Menkler geldi. Ya anasını ortalığın Beşiktaş yani. Bir de öyle düşünmek lazım. Yapılanmaya gidiyorsa
söyleyebileceğimiz bir transfer haftasına giriyor. Beşiktaş için bu hafta kritik.
Ağzına sağlık Yağız. Kapatmadan sponsorumuz Bitlo'ya bir kez daha teşekkür edelim. Bitcoin ve kripto yatırımlarının hızlı, kolay ve güvenilir adresi Bitlo'yu keşfetmek için üye olma linki ve detaylar açıklamada, üye olmayı unutmayın diyoruz ve sana bir kez daha ağzına sağlık diyorum.
Senin de ağzına sağlık. Hızlı ekspres bir program oldu. Canlı yayınlarımız ve Insider transferin son gününe kadar devam edecek. Sports Dijital'e abone olmayı, videoyu beğenmeyi,